O vesileyle yani Hanefi bir imam, Şafi bir cemaat uyabilir. Şafi bir imam, Hanefi bir cemaat uyabilir. Mesela ben çok Şafi imamların peşinde e, efendim huşu ile namaz kılmışımdır. Ve kılarım. Bir sakıncası da yok.
Evet.
Yani din buna müsaade etmiş. Dördü haktır. Ancak burada önemli bir husus var. Yani e, din görevlisi kardeşlerimiz özellikle cuma namazını kıldıracakları zaman e, tertibe riayet etmeleri ve niyet etmeleri. Yani Şafi mezhebinin kurallarına uygun hareket etmeleri e, mühim arz eder. E, mesela Hanefi bir e, kişi e, Şafi mezhebinin kuralına uyduğu gibi Şafi bir imam e, namaz kıldıracağı zaman işte kan meselesinde buna dikkat edip efendim e, yani kan çıktığında eğer imam olacaksa bu şekilde tekrar abdestini alıp imam olma durumunda dört mezhebin kurallarını bilmesi lazım.
Evet. Bilmesi gerekiyor.
Bilmesi lazım. Mesela anlatılır Sultanahmet'te efendim e, imamlık yapan birisi kırk sene, yani yani otuz sene kırk sene gibi uzun bir müddet efendim ola ki farkında olmadan boy abdesti gerekir diye kırk sene sabah namazını adam boy abdestiyle kıldırmış ve bedenindeki iç çamaşırlarını değiştirmiş. Yani ecdat dini bu şekilde yaşamış ve imamlık yapacağı zaman da o liyakate dikkat etmiş.